Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ders çalışmanın yöntemlerini, nasıl başarılı olmanın açıkçası yöntemlerini size söyleyeceğim. Kısaca özetleyeceğim. Ders çalışmak bizi meslek hedefimize götürür. Evet, hep ailelerimiz de der ki çok çalışmalısınız ki hedefinizi belirleyin. Çünkü kendiniz için bir şeyler yapıyorsunuz. Benim için değil. Senin sorunun. Kendin çalışırsan kendine yaparsın. Çalışmazsan da yine kendine yaparsın. Bana zarar vermezsin diyor. Öyle değil mi? Evet. Bu da küçük bir söz. Bu bayağı bir özeti var bu sözün. Çünkü ders çalışmanın bazıları dinliyor ama bir türlü tutturamıyor, 100 alamıyor, 90'larda alamıyor, düşük alıyor. Ve bana böyle mesajlar geliyor. Çok çalışıyorum ama nedense olmuyor. Konuları dikkatlice dinliyorum, ödevlerimi yapıyorum kendi başıma. Ben de söyledim onlara yorum bölümüne. Peki şey yaptınız mı? Tekrar yapıyor musunuz? Böyle bir programınız var mı dedim. Hepsi de hayır dedi. Tabii ben asla programsız iş yapmam. Öbür bölümlerde de göreceksiniz beni. Asla ben programsız bir iş yapmam. Söylediğim gibi ilk önce programımı hazırlarım. Öğlen yemeğinde öğlen ben eve geliyorum. Tabii öğlen yemeğinde kalanlar olur. Orada yemek yerler, okulda yerler. Ona karışamıyorum. O dersle alakalı bir şey değil. Ve saat 3'te okuldan geliyoruz. 2'de de bazıları geliyor. Tabii öğlenci olanlar da var. Ama şöyle yapalım. İlk önce saat 3'te veya 2'de gelenlerden başlayalım. 3'te gelenler 3.30'da birazcık 4'e kadar dinlenecekler. Çünkü dinlenmezlerse konuya alıştırmalar yapamazlar ve akılları çalışmaz. İlk önce geliyorsunuz okuldan, okul çıkışı. İlk önce bir ellerimizi güzelce yıkıyoruz, yüzümüzü. Üstlerimizi değiştiriyoruz, odamıza gidip üstlerimizi değiştiriyoruz. Ve sonra yatağımıza yatıp bir saat dinleniyoruz. Çünkü saat 3'te geldiğimize göre saat 4'te de kalkacağız. Bir saat dinleniyoruz. Saat 4 oluyor, uyanıyoruz. Tabii telefonumuzu veya saatimizi kuruyoruz. Çünkü fazla uyumak zararlı olabiliyor bazen. Bir saat bence yeterli. Sonra şey yapmanız gerekiyor. Yemek yemeniz gerekiyor. Dinlendiniz. Yemek yemeniz gerekiyor. Yarım saatte yemek yiyelim. 4'ten 4.30'a kadar bir yemek molası. Yemek yiyoruz.
Ve 4.30'dan sonra ödevlerimizi yapıyoruz 5'e kadar. 4.30'dan 5'e kadar yarım saat ödev. Yarım saatten sonra 6 oluyor. Ay pardon, 5 oluyor. 5'ten 5.30'a kadar ise tekrar yapmamız olması lazım. Tekrar yapmamız lazım. 5'ten 5.30'a kadar da tekrar yapacağız. Sonra da tekrar yaptıktan sonra 5.30'a kadar, 5.30'dan 6'ya kadar da kitap okuma. Hatta bir saat yapalım biz onu. 5'ten 6'ya kadar yok. 5.30'dan 6.30'a kadar kitap okuyacağız. 5.30'dan 6.30'a kadar kitap okuyacağız. Sonra 6.30 olacak. 6.30'da biraz 6.30 olunca 6.30'dan sonra birazcık oyun oynayacağız. Oyun oynadıktan sonra 6.30'dan 7'ye kadar oyun oynadık. 7 oldu. Oyunu bırakıyoruz ve biz dün neler işledik? Yarın neler işleyeceğiz? Bir kitabımıza göz atıyoruz, okuyoruz. Eğer defterimize bir şeyler yazmışsak onları güzelce okuyoruz. Bir tekrar yapıyoruz. İşte saat 7'de de tekrar yaptıktan sonra 7'den 7.30'a kadar, yani yarım saat bir film izleyebilirsiniz. İstediğiniz çizgi filmdir, filmdir, videodur, müzik dinlemedir. İstediğiniz hobiyi yapabilirsiniz yani. Ama yarım saat tabii, fazlası olmaz. 7.30 oluyor. 7.30'dan sonra hobilerimizi bırakıyoruz. İsterseniz televizyon izlemişsinizdir. Bırakıyoruz onları. İşte 7.30'da sonra eğer banyo yapacaksanız eğer o gün kirlenmiş olabilirsiniz. Hemen 7.30'dan sonra bir 15 dakika kalalım. 7.45'te banyodan çıkmamız gerekiyor. 15 dakika banyo yapıp, yani duş diyelim biz buna. 15 dakika yapıp duşumuzu çıkacağız. Saat 7.45 olacak. 7.45'ten 8'e de zaten giyinmemiz, böyle süslenmemiz, krem bazıları sürüyor, böyle saçlarını tarıyorlar. İşte bir şeyler yapıyorlar, suyunu içiyorlar. 7.45'ten zaten 8'e kadar da 8 oluyor. İşte eşyalarını, her şeyini yapıyorlar. Ve 8 olunca da ders programı. Evet, ders programı biliyorsunuz okullarda çantamıza yarın hangi ders varsa onun kitabını koyuyoruz. Saat 8'de giyindik, her şeyimizi yaptık. Saat 7.45'ten 8'e kadar. 8'de bırakıyoruz bu şeylerimizi. Çünkü tamamladık her şeyimizi.
Hemen ders programımıza bakıyoruz. Hemen çantamızı açıp yarın hangi derste hangi kitap varmış onları çantamıza koyuyoruz. Çantamıza koyduk. Saat 8 hala. 8'de 10 geçmiştir. Çünkü fazla sürmüyor. 8'de 10 geçti. 8'de 10 geçtikten sonra kardeşiniz varsa kardeşiniz, arkadaşlarınız varsa arkadaşlarınızla küçük bir sohbet olabilir. Zaten 8.30'da yemek yeniyor. 8.30'da, bazıları 7.30'da, bazıları 8.30'da yiyor. Ben 8.30'da olduğunu düşünüyorum en doğrusu. İşte 8.30'da yemeğimizi yiyoruz. Zaten 8.10'dan 8.30'a kadar yani 20 dakika falan bir yarım saat arkadaşlarımızla veya kardeşimizle günümüzü geçiriyoruz. Herhangi bir etkinlik yapabiliriz. Böyle deneydi fen dersinde falan. Onlardan yola çıkabiliriz. Kitaplarımıza bakarız. Deney kitaplarımız varsa deneyler yaparız arkadaşlarımızla. Biraz sohbetler, biraz içimizi dökeriz falan. Kardeşimiz varsa kardeşlerimizle etkinliklerimizi yaparız. Onların derslerine yardım ederiz. Tekrar yaparız onlarla. Evet, 8.30'a kadar sürüyor. 8.30'da zaten annemiz yemek hazırlıyor. Annemize mutlaka yardım etmeliyiz. Annemize tabakları dizmeye veya bardakları, çatalları koymak için masaya o eşyaları alıyoruz annemizden ve kendimiz koyuyoruz. Anneniz size gün içinde neler yaptığını veya siz sorun. Anne, gün içinde ne yaptın? Anneniz cevaplasın. Babanıza sorun gün içinde ne yaptın baba? Nasıldı iş yerleri? Yoruldun mu? İşte. Evet. Sonra zaten bir saat diyelim 9 olacak. 9'da ne yapabilirsiniz? 9'da uyuyabilirsiniz. 9.30'da uyuyanlar da var. 9.30'da da uyuyabilirsiniz. 9'da uyuyanlar uyur yani. Hemen uykusu gelenler normal bir şey. Saat 9.30'da uyuyanlar da 9'la 9.30 arasında ne yapmaları gerekiyor? Bir hobisini yapsın. Bir hobi veya kitap okusun. Kitap okumak daha iyi olabilir. Kitap okusun. O zaman zaten 9'dan 9.30'a kadar yarım saat kitabını okuduktan sonra zaten insanın uykusu geliyor. O yüzden de 9.30'da tam olduğunda saat yatacaksın. Yatağına gidip annene babana iyi geceler kardeşine deyip yatağına gideceksin ve saatinde tam 9.30'da uyuyacaksın. 9'da uyuyanlar da var. Bu normal bir şey. 8'de uyuyanlar bile var. Bazen 7.30'da uyuyanlar bile oluyor. Evet, bu programımızda sevdiyseniz beni anlamlı şekilde nasıl diyebilirim?
Böyle söylediklerimi beğendiyseniz beğen tuşuna basınız lütfen. Eğer beni beğenmediyseniz de ya lütfen <laughs> beğenin. Ve bu dediklerimi harfiyen yerine getirmeniz lazım. Çünkü bu çalışmanın ön hedeflerinden biri. Zaten onları harfiyen yaptıklarınızda bunlar size büyük bir çaba olarak geri verilecek ve sınavlarda, tabi derste dinlemek gerekiyor. Sınavlarda zorlaşmayacak. Hele hele İngilizce'de zorlaşan ve matematikte zorlaşan varmış. Bana mesajlar geliyor Instagram'dan. Ama yani şey yapacaksınız işte, benim söylediklerimi harfiyle yapacaksınız. Evet, beğendiyseniz yine aynı şekilde beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Öbür bölümümüzde ise şey yapacağım. Sınavlarda nasıl böyle başarılı olunur veya farklı şeylerde olabilir. Ben size İngilizce ile matematik konu anlatımları yapacağım. Çünkü bazıları o matematikle İngilizce'de hep zorlanıyorlarmış. Ama sizinle birlikte konu anlatımlarımızı çözeceğiz. Bizi beğenin lütfen. Evet, bu konumuz da bitmiş bulunmaktadır. Görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.